üç yüz otuz bin büyükbaş hayvan varlığıyla Türkiye'nin önemli hayvan merkezlerinden biri olan Muş'ta bu yıl büyükbaş anaç hayvanların doğumundan yüz on beş bin civarında buzağı bekleniyor. Yaklaşık yüz on beş bin buzağı doğumu bekleyen hayvan sahipleri doğum oranlarından memnun.
Sayımız üç yüz otuz bin. E, buzağı geçen sene yüz beş bin. Bu sene yüzde on artışla e, yüz on beş bin bekliyoruz. Bugün hayvan ürünleri gerçekten çok kıymete kondu.
Muş'ta yaklaşık yüz altmış bin civarında büyükbaş anaç hayvanın doğumuyla dünyaya gelen buzağlar biberonla beslenerek bebek gibi büyütülüyor. Yeni doğan buzağların biberonla beslendiği anlar renkli görüntülere sahne oldu.
beş yetmiş, bir milyon da devlet desteği altı yetmiş. Yani bu da iyi bir rakam. Bundan sonra sütün değeri eskisi gibi olmayacak. Daha da kıymetlendi. Daha da kıymetlenecek. Tarım ve hayvancılık e, bugünden sonra, yani bu bir yıldır, iki yıldır gerçekten çok kıymete kondu. Daha da konacak. Türkiye olarak, e, Muş olarak biz e, bu tarım ve hayvancılığa, hayvancılığa çok önem vermemiz lazım. Olmazsa olmaz e, yapmamız gereken bir e, meslektir. Çünkü fabrikamız yok, başka farklı bir şeyimiz yok. Ama hayvancılık Muş'ta iyi.
Yaklaşık yüz on beş bin buzağı doğumu bekleyen hayvan sahipleri doğum oranlarından memnun.
Biz yılda yaklaşık yüz tane buzak alıyoruz. Buzakları bebek gibi bakıyoruz. İlk üç buçuk ayı günde altı litre süt veriyoruz her buzağa. Yani onlarla yatıp kalkıyoruz. Hayvanları çocuklarımıza baktığımız gibi bakıyoruz. Yani şu anda hayvanlar bizim göz bebeğimiz. Tek gelir kaynağımız. Burada yaklaşık on aile ekmek yiyor. Yeni süt fiyatları şu anda resmi fiyat beş bin yedi yüz, bir milyon da destek var. Allah razı olsun devletimizden. Hayvancılığa devam edeceğiz. Biz işletmemizi büyütmeye çalışıyoruz ve büyütmeyi istiyoruz. Bizim ailece hayvanla ilgileniyoruz.